Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Lav'ın 12 inci çay seti ve bir adet çilek hediye olan şekerlik setini tanıtmaya çalışacağım. İlk önce size şunu söyleyeyim. Dışarıdan göründüğüne göre çilek hariç her şeye benziyor bu şekerlik. Evet, bakalım. İlk defa açarmış gibi yapacağım ama açtım. Alalı da bayağı oldu. Evet, gördüğünüz üzere ben bir çıkartayım paketinden, hemen geri dönüyoruz. Bazı çekim aksaklıklarından dolayı videoya yeniden başlıyorum. Evet, gördüğünüz üzere yakın çekimden gayet güzel, hoş, zarif bir bardak. Boyutuna bakacak olursak boyutu da gördüğünüz gibi bir avuç içi kadar var. Gayet hoş. Çay tabağı daha hoşuma gitti. Neden? Çünkü genellikle gördüğümüz zaman böyle kavisli olmuyor, dümdüz oluyor çay tabakları. Evet, niye Hasan Bey altısını çıkardınız diye soracak olursanız işsizlik efendim. Ben de neden çıkardığımı bilmiyorum. Ama olsun. Böyle yaptığımız zaman, toplu gördüğümüz zaman ki kameramanımız gösterebilirse çok güzel duruyor. Evet, burada da çilek haricinde her şeye benzeyen şekerliğimiz var. Yalan yok, indirimli gördüğüm için aldım. Bir de hani bir şey hediye edince insanın ilgisini çekiyor ya efendim. Aynı benim de ilgimi öyle çekti. Ama şekerlik çok hoş değil mi hanımlar? Gerçekten çok hoş. Zarif duruyor. Keza aynı şekilde çay, bardak ve tabakları da çok zarif. Lav da zaten kalitesini biliyorsunuz. 25 liraya almıştım. İnşallah dolardan dolayı 30-35 olmamıştır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın.